Evet kıymetli hemşehrilerim, haftaya Küçük Çiğli mahallemize başladık. Adını anmaktan, paylaşmaktan mutlu olsak da içeriği itibariyle hepimizi derinden sarsan ve üzen Narin adına bir park yapıyoruz. Biliyorsunuz Narin korkunç bir cinayete maruz kaldı ve hayatını kaybetti. Geçtiğimiz aylarda kaybettiğimiz sekiz yaşında pırıl pırıl bir evladımızdı. Buradan Narin'e rahmetle anıyorum. Burası bizim eski pazar yerimizin olduğu alan. Anadolu Caddesi ile Küçük Çiğli mahalleleri arasındaki trafiği rahatlatmak amacıyla yeni bir ana arter kazanmakla beraber burada iki etaplı bir park projemiz var. Şu an üzerinde bulunduğumuz alan özellikle yaşlılar için seyir teraslarıyla beraber dinlenme banklarının olduğu bir alan olacak. Hemen yan tarafta görmüş olduğunuz bu küçük yolda ise burayı trafiğe kapatıp çocukların bizim de çocukluğumuzda sıkça oynadığımız o dokuz kiremitler, körebeler oynayabileceği bir alan. En büyük projemiz ise iki bin üç yüz metrekarelik yürüyüş ve koşu yollarıyla beraber bir sosyal tesis ve çok amaçlı bir fonksiyonel oyun parkı ile birlikte Küçük Çiğli Mahallesi'nin yıllardır özlemini çektiği büyük bir rekreasyon alanı ve sosyal tesiste bu mahallelerimizin beklemiş olduğu o müjdeli haberi buradan sizlerle bir kere daha paylaşıyoruz. Buradaki tüm imalatların hepsini belediyemizin kendi öz kaynakları ve personelleriyle yaptığımız için de ayrıca mutluyum. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin.